Merhaba arkadaşlar, temeller dersimizde push pull komutuyla devam ediyoruz. Push pull komutu bizim SketchUp içerisinde en çok kullandığımız komutlardan bir tanesi arkadaşlar. Push pull komutunu kullanmamız için bizim bir yüzey oluşturmamız lazım. Daha önceki temel derslerimizde bundan değindik arkadaşlar. Çünkü biz normalde bir yüzeyi kaldırabilmemiz için 3 noktalı bir yüzey oluşturmamız gerekiyor. Normalde sizin bir yüzey oluşturmanız için 3 noktanın birleşmesi gerekiyor. Eğer noktalar birleşmiyorsa ve yüzey oluşmuyorsa siz push pull'la burayı kaldıramazsınız. Şu an yüzey oluştuğu için görüyorsunuz beyaz yüzeyimden ben push pull'la kaldırma işlemi yapabiliyorum. En düşük 3 noktayla yüzey oluşturma şansına sahipsiniz arkadaşlar. Geri geldim. Bir tane kare çizeceğim arkadaşlar. Şöyle bir tane çizelim. Şöyle yapalım. Bırakalım bu şekilde. Yüzeyim oluştu. Push pull'la bunu yukarı doğru kaldırdım. Kaldırma esnasında sağdaki kısımdan bakarak bunu aslında ölçülü olarak kaldırabilirim. Mesela kaç? 600 santim. 600 santim bunu yukarı kaldırdım, görüyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde bir işleme sahip. Yani ben istersen bunu tekrar biraz daha yukarı kaldırabilirim. İstediğim şekilde. Mesela bir 600 daha kaldırabilirim bunu. Bu şekilde ölçülü olarak yukarı kaldırma şansına sahibim arkadaşlar. Şimdi ben push pull'la bunu yaptım. Peki bununla neler yapabilirim push pull'la? İlk önce bunu tekrar modifiye edebilirim. Buradan bu yüzeylerden bırakıp çekebilirim. Bu şekilde görüyorsunuz. Yukarı doğru alabilirim. Aynı zamanda kontrol tuşuna bastığımda bu yüzeyden bir tane daha oluşturabilirim. Yani bu yüzey burada kaldı. Tekrar bir yüzey daha oluşturmuş oldum arkadaşlar. Kontrol tuşuna basarak. Çünkü yani burada ben bir katman oluşturdum. Yani bir bölüm oluşturdum. O bölümden sonrasını yukarı kaldırmış oldum yani. Hani bu benim ne işime yarar? Daha sonraki göstereceğimiz olduğum kısımlarda mesela scale komutuyla bu kısmı küçültme işlemi yapabilirim. Kontrol tuşuna bastım. Görüyor musunuz? Yani buradan ayırdım ki buradan sonraki kısım ben modifiye edebileyim diye yani. O yüzden o işe yarıyor kontrol kısmı da. Veya ben rectangle aracımı alıp şu şekilde buradan bir yarık açabilirim buraya arkadaşlar. Bakın buradan tuttum. Bunu yararken en dipte bıraktığımda offset limit diyor. Bıraktım ve bunu kesmiş oldu. Gördüğünüz gibi. Aynı şekilde diğer yerlerde de bunu yapabilirim. Veya dairesel kesme işlemi yapabilirim. Şöyle bunu alırım. Tekrar bu şekilde burada kesebilirim gördüğünüz gibi. Şimdi push pull ve diğer komutlarda yapmış olduğunuz en son hamle kayıt sırasında kalır. Yani kayıtlı kalır arkadaşlar. Mesela şöyle buraya bir tane daire çizdim. Push pull'u aldım. İçerideki dairenin içerisinde yüzeye çift tıklarsam bunun oranını da keser. Bakın. Görüyor musunuz? Yani ben en son kesmiş olduğum kısmı kayıtlı ekranda kayıtlı olduğu için o ölçü bunu kesmiş oldu. Yani şöyle mesela buraya rectangle çizdim. Geldim. Yüzeye çift tıklıyorum. Gördüğünüz gibi bunu kesmiş oldu arkadaşlar bu şekilde. Ve çok hızlı çalışan, çok güzel çalışan bir tane olayımız bu. Çok güzel çalışıyor. Veya şöyle bir şey var.
Siz şuraya bir tane profil çizmeye çalıştığınızda, mesela şuraya bir tane line ile profil çizdiğinizde o profilin yüzey kalınlığını da kaldırabiliyorsunuz. Mesela şöyle yaptık diyelim. Şöyle bir profiliniz var burada. O profili push pull'la şöyle çekerek buraya işaretleyebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Veya şu yüzeyi uzatabilirsiniz tekrar bu tarafa. Bu tür durumlarda çekme ve sündürme işlemlerinde, yani çekme ve itme işlemlerinde push pull komutu bizim işimizi gören çok pratik komutlardan bir tanesi arkadaşlar. Dediğim gibi herhangi bir yüzeyi siz aynı şekilde kaldırdığınızda, mesela şöyle kaldırdığınızda, şuraya kadar kaldırdığınızda en son çizmiş olduğunuz nesnede çift tıkladığınızda o nesneye gelecektir yüksekliğine. Veya herhangi bir nesne çizdiğinizde push pull'la yüzeyi tutup diğerinin yüzeyine tam üst noktasına tuttuğunuzda aynı yüzeyde kalacaktır arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bu şekilde bir işlem. Çok çok pratik, çok zevkli bir komut arkadaşlar. Push pull komutu. Özellikle siz normalde şöyle bir işlem yaptığınızda, yani şöyle bir duvar çizdiğinizde, içeriye bir kalınlık verdiğinizde, et kalınlığı verdiğinizde ve push pull'la bunu duvarı kaldırdığınızda, buraya kapı veya pencere yaptığınızda push pull'la ittiğinizde otomatik olarak ve kapı yerleri şu şekilde de pencere yerleri çift tıklayarak anında oluşturacaksınız arkadaşlar. Diğer programlarda bu işlemi yapmak için en az 10 dakikalık bir zamana ayırmanız gerekiyor. Ama ben push pull'la böyle bir komutu 4 dakikalık bir derste anlattım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Çok basit, çok pratik. SketchUp'ın zaten pratik ve kolay olması bizim işlerimizi hızlandıran, mimari görselleştirmede, 3D eğitimde veya 3D tasarımda işlerimizi kolaylaştıran ve bize çok kolaylık, hız katan önemli özelliklerden bir tanesi arkadaşlar. Push pull bu kadar. Diğer dersimizde rotate ve follow me komutlarını görerek devam edeceğiz arkadaşlar. Bu dersimiz bu kadar. Derslerimizi beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz, biliyorsunuz tavsiye usulü bizim büyümemizi ve gelişmemizi sağlayan en büyük etkenlerden bir tanesi arkadaşlar. Yorumlar yazarak bize destek olabilirsiniz. Katıl butonuna basarak destek olabilirsiniz. Bu şekilde sizlerin daha iyi gelişmesi için içerikler oluşturuyoruz. Diğer derslerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.